Hocam bu yönetimde, Ahmet Nur Çebi yönetiminde şöyle de bir sıkıntı var. Başarısızlığı örtmek için başka yolları öne sürme gibi bir şey var.
Aynen.
Şimdi bu hafta böyle bir şey oldu hocam.
Ahmet Nur Çebi konuşmuyor ki zaten.
Şimdi depremi yaşadığımız günden 6 Şubat'tan yaklaşık bir hafta diyebiliriz. Bir hafta sonra Gaziantep ve Hatay'ın çekilme talebinden sonra Ahmet Nur Çebi bir anda alelacele hiç deprem konusu kapanmadan işte bizim kaybettiğimiz puanları vermeniz lazım tarzı, yani zamanlaması çok yanlış olan bu açıklama ki taraftar da antipatik bulmuştur yani.
Aynen. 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 Şu an hala TFF karar vermedi hatta onunla alakalı.
İsyan doğru olabilir. Yani kural olarak baktığınızda doğru olabilir ama zamanlamasının yanlış olduğunu düşünüyorum ben.
Aynen. Ya zaten çok Beşiktaş yani yüksek takipçili Beşiktaş sayfaları diyeyim. Hani Beşiktaş'ı sosyal medyada savunan sayfalar vesaire.
Hı hı.
Hepsi zaten Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı açıklamayı kınadılar. İşte Fenerbahçe taraftarından tüm Türk halkından falan özür dilediler yani Ahmet Nur Çebi adına.
Hı hı.
Şimdi işte Şampiyonlar Ligi'nde işte bir takım önceden çekilirse veya da X bir sebeple çekilirse işte tüm maçlara işte 3 puan yazılır.
Hı hı.
Daha önce oynadığı maçlar iptali, hani her maça 3 puan yazılacak gibi bir durum söz konusu. Yani burada işte yararlı olan takımlar olur, zararlı olan takımlar olur. Ama Şampiyonlar Ligi için kural bu şekilde.
Hı hı.
Ve Şampiyonlar Ligi bir turnuva. Yani bir lig değil. Ya Şampiyonlar Ligi diye geçiyor aslında ama bir turnuva yani baktığın zaman.
Hocam şöyle bir şey. Beşiktaş o iki maçtan diyelim 6 puan alsaydı. Bu iyi yani Hatay'a, Gaziantep'e kaybeden Anadolu takımları da var.
Aynen.
Bu Anadolu takımlarının hakkını savunmak için böyle bir açıklamada bulunur muydu?
İşte yani o da ya zaten.
Yani biraz da kendi çıkarını sağlayıp taraftarın gözünde birazcık ne denir? Biz Beşiktaş'ı düşünüyoruz. Bu sezonun olayı 5 puan verilirse öyle bir şey de yok. Şimdi Hatay'ı yenen Antalya'yı yenemedin, 14 puanlık bir fark var.
Ya aynen.
Galatasaray şu an bu hafta Antep'ten önce yine 3 17 puan desek 5 puan verse yine Fener'i de geçemezsin, Galatasaray'ı da geçemezsin.
Aynen öyle.
Ki Beşiktaş
Aynen. Yaklaşamazsın bile yani.
taraftarında bunu da çok yediğini düşünmüyorum.
Yok canım ya. Beşiktaş taraftarı zaten artık şey modunda yani.
Bunu da
Hani ben Beşiktaşlıyım diyen artık istifa desin diyorlar yani, anladın mı? Hani onun haricinde başka bir çünkü şey kalmadı artık. Yani bir çözüm yolu kalmadı. Çünkü hiçbir etkinlik yok. Yani ben Beşiktaş bu kadar kötü giderken bu kadar kötü yönetilen bir Beşiktaş'a nasıl bir yönetici çıkıp da bir açıklama yapmaz? Hani ne bileyim veya da bunun cezasını birilerine kesmez gibi mesela.
Hı hı.
Beşiktaş bu kadar kötü gidiyorsa şu anda devre arasında en az 3-4 tane futbolcunun kadro dışı kalması lazım.
Aynen öyle.
İsim vermiyorum işte N'Koudou demiyorum. Şey iyi olanlar da kadro dışı kalabilir.
Hı hı.
Takımın düzeni iyidir ama takımın düzenini bozuyordur. O tarz şeyleri de çok gördük mesela bir anda takımın en iyi isimleri kadro dışı kaldı. Olaylar oldu vesaire.
Hocam bu geçmiş yıllarda takıma bir mesaj olarak Aziz Yıldırım dönemlerinde yapılan şeylerdir.
Aziz tabii çok yapıldı aynen.
Yani bir anda örnek veriyorum Volkan Demirel kadro dışı kalırdı.
Aynen.
Oyuncular da derdi ki hani bizim kendimize gelmemiz lazım. Türkiye'de etkili midir bu yöntem? Etkilidir.
Aynen öyle.
Ama şimdi Beşiktaş yönetimi böyle bir Şeye girmedi. Hocam yani şu an istenmeyen yönetim durumundadır. Ben bilmiyorum.
Tabii aynen aynen.
Beşiktaş'ta öyle midir? Yani öyle diyorsan yani büyük takımlarda
Öyle öyle öyle. Ya bir şey söylemeye gerek yok. Zaten izleyen, yani sosyal medyada birazcık kullanan insanlar yani bütün Beşiktaş sayfalarının yönetim istifa dediğini biliyor zaten.
Hı hı.
Yani bu bizim söylediğimiz, sadece bizim söylediğimiz bir şey değil yani. Veya da biz bu yönetime karşı işte biz bu yönetimden zaten geldiğinden beri nefret ediyoruz tarzı bir durum söz konusu değil. Beşiktaş kötü gidiyorsa, yönetim buna bir karşılık veremiyorsa, hani yönetim buna karşı önlem alamıyorsa, herhangi bir efektif bir şey yapamıyorsa bunun cezası da faturası da yönetime kesilir. Yani çünkü Şenol Hoca'yı kesemezsin.
Doğru.
Şenol Hoca geleli 10 hafta olmuş.
Hı hı.
Zaten kötü Beşiktaş'a gelmiş. Beşiktaş'ı sevdiği için gelmiş. Yoksa bu topun altına bu tecrübede bir adam kim girer? Galatasaray kötüyse Fatih Terim girer mesela.
Aynen. Hı hı.
Anladın mı? Yani bu tarz bir hocadan bahsediyoruz. O yüzden yani hocaya da bir şey diyemeyiz şu anda. Futbolcuların çapı belli. Hani oynayabilecekleri futbol belli. Dellali deneyelim diye aldın. Ya tutarsa oradan yürürüz diye aldın. Weghorst'u aldın, elinde tutamadın, devre arasında gitti. Yani başarısızlık üstüne başarısızlık. Yani fiyasko üstüne fiyasko. Sonucu da yönetim istifa yani. Yapacak bir şey yok.
Hocam bir de ben şey şimdi Ahmet Nur Çebi kaç yıldır Beşiktaş Başkanı? Bir 4 yıl olmuştur herhalde.
Yani 4-5 yıl oldu tabii.
4-5 yılda ben Ahmet Nur Çebi'nin yönetimiyle alakalı sadece 3 tane isim biliyorum. Emre Kocadağ, Ceyhun Kazancı ve Ahmet Nur Çebi.
Evet. Ben aynen.
Ben bu kadar biliyorum.
Bir tane daha şey vardı.
Yani açıklama yapan yani baktığında ben hiç açıklama yaptığını bilmiyorum.
Tabii Ceyhun Kazancı ve Emre Kocadağ var. Bir tane de Cenk Sürmeli mi neydi? O taraftardan sorumlu.
Ben şu an Beşiktaşlı olmadığım için böyle konuşuyorum. Baktığımda 3 tane yöneticisi var. Fenerbahçe'de de aynı şekilde. Ali Koç, Selahattin Baki.
Aa, Selahattin Baki aynen.
Üçüncü belki yani biri vardır hani aşina olduğumuz.
Selahattin Baki'yi biliyorum ben bir tek.
Böyle hani şimdi Beşiktaş'ta da bu büyük ihtimal vardır. Fenerbahçe'de olduğunu bildiğim için.
Ya şimdi Galatasaray'da da
Tek kişiye bağımlı olma yani. Ali Koç, transferi Ali Koç, açıklama Ali Koç, takıma şey, her şey Ali Koç.
Selahattin Baki, Ali Koç, Selahattin Baki, Ali Koç.
Heh. Ahmet Nur Çebi'de de bu tarz bir şey var gibi duruyor. Hani her şey Ahmet Nur Çebi.
Aynen.
Ama şimdi doğru bir yönetime gelirsek Galatasaray'da böyle bir şey yok. Başkan en son konuşuyor. Transferi Erden Timur yapıyor.
Tabii tabii.
Metin Öztürk'ü var.
Aynen öyle.
Nihat Kırmızı.
Aynen öyle.
Birçok yönetimde görevler bölünmüş. Yani.
Ya bazılarının konuşma hani bazısı var şimdi mesela medya yüzü mesela.
Hı hı.
Erden Timur artık Galatasaray'ın medya yüzü oldu yani. Niye? Artık medya alıştı ona. O medyayla diyaloğu kurdu. Taraftarla diyaloğu kurdu. Kalkıp Metin Öztürk açıklama yapması belki çok sempatik gelmeyebilir taraftara, medyaya veya da ne bileyim tepki görebilir. Artık o elektriği yakaladığı için Erden Timur ne oluyor? Herkesin dediğim gibi bir görevi var. Demek ki herkes görevini iyi yapıyor ki taraftar futbolcudan memnun.
Hı hı.
Kadrodan zaten memnunsun. İşte Icardi geliyor, Mertens geliyor, Zaniolo geliyor. Yani Birileri var. Üstüne bir de onların da üstünde adamlar getiriyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü artık bu frekansı yakalamışlar yani.
Aynen.
Artık hani bir sistem oturtulmuş. O sistem devam ediyor. Yani adamlar ekstra bir çaba bile sarf ettiklerini ben düşünmüyorum. Zaten tren rayında gidiyor, anladın mı? Yani sen onu raydan çıkarmak istesen de çıkaramıyorsun yani.
Hocam bir de büyük takımlarda hani bu konuştuğumuz şey mesela Galatasaray'ın kültüründe yine bu Fenerbahçe Beşiktaş'ta olan yönetim durumu Mustafa Cengiz'de de vardı. Mustafa Cengiz, Yusuf Günay, Abdurrahim Albayrak üçlüydü.
Aynen.
Başarısız olundu. Ancak Ünal Aysal dönemi için başarılıdır ekonomik olarak, buralara girmeyeceğim ama işte Bülent Tulun'u vardı, Abdurrahim Albayrak vardı, Ünal Aysal vardı. Birçok şey var. Fikret Orman döneminde de bu vardır. Yani Beşiktaşlar sever sevmez ama bir başarı da vardı.
Aynen. Aynen.
Umut Güner'i hatırlarım. Beşiktaş, bir Beşiktaş olmadan bunu söylüyorum.
Aynen öyle.
Bir yönetici daha vardı. Yani aklımıza gelmeyebilir ama yani
Vefat eden Şafak Mahmut Yazıcıoğlu vardı tabii.
aynen o da var.
Aynen.
Candaş Tolga Işık vardı iletişim için.
Aynen aynen.
Yani yönetim olarak bunların yani bir değinmek de istedik bu.
Medya anlamında da güçlü isimler yani.
Evet tabii iletişim de bu işte çok önemli. O yüzden Ahmet Nur Çebi yönetiminin gidişatını ben Beşiktaşlı olmayan biri olarak iyi görmüyorum. Yani yavaştan bir kangren olunca kolu kesmek durumu olacak.
Aynen öyle.
Yani Beşiktaş için hayırlısı, Beşiktaş'ın da yani iyi olmasını da isteyen biriyim. Ozi Hocam burada mutluyken video başka olur, mutsuzken başka olur. Yani diyeceğim bunlar. Şimdi biz Berat Hoca ile Transfer Özel'de Beşiktaş'ın Ocak transferlerini konuştuk. Bir de Beşiktaşlı'dan dinleyelim nasıl buldu transferleri. Omar Colley, Alexandru Maxim, Onur Bulut, başka.
Yani onları hatırlıyorum ben de. O Marcoli o yani şey geldi işte.
Yani bir de Abubakar'la falan.
Yani çok nasıl diyeyim?
Bir anda sessiz sedasız.
İşte böyle sessiz sedasız hani farklı konular vardı gündemde.
Hı.
Yani şöyle Omar Colley'i açıkçası tanımıyorum, etmem ama baktığım zaman İtalya'da iyi iyi maça çıkmış, sürekli maça çıkmış.
Sürekli oynayan bir adam. Hı.
Yani niye gönderdiler onu da anlamadım da. Orada bir Sayıs canı isteyince oynuyor, canı istemeyince oynamıyor. Sayıs'ı göndereceksin o zaman.
İstemiyorsa yani mutlu değilse göndereceksin.
Yani göndereceksin o zaman.
Bak sıkıntı yaratır sonra yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. O zaman Tayyip Talha'yla yeni gelen Omar Colley oynar mesela.
Omar Colley.
Bir problem olduğunda da Necip yine oynar. <laughs> Yani Necip zaten her zaman oynar.
Hı hı. <laughs> Tabii canım. Aynen.
Onun haricinde Onur Bulut bu sezonun en formda beklerinden birisi.
Aynen öyle. Yerli sağ bek olarak.
Aynen öyle. Onunla alakalı işte Kayseri yönetimi açıklamalar yapıyor. Şu an yargıya taşınacak falan filan. E, Oradan da bir şey çıkacağını yani futbolcuya bir transfer yasağı falan olabilir gibi.
Hocam onun sonu Galatasaray Oğulcan ilişkisine dönebilir. Aynen. Futbolcu değil de hocam bir miktar para cezası olur. O parayı öyle yani Oğulcan'ın Galatasaray durumu olacağını düşünüyorum ben.
Onu da aynen. Aynen öyle. Ama orada da yani bilmiyorum Onur Bulut'un bahsettiği şeyler de ciddi anlamda acayip artık şey, evrakta sahteciliğe falan giriyor yani.
Yani hocam çok fazla söylenilen şey var.
Aynen öyle.
Kayseri tarafından başka bir şey. Yani çok karışık bir ortam ama Mahkeme olarak bir sonuç bağlanır ama
Tabii tabii aynen öyle. Aynen. Ya sonuç olarak Onur Bulut Beşiktaş'ın futbolcusu.
aynen öyle.
Beşiktaş'ta da şu anda her türlü oynayacak bir adam. Bakalım o nasıl bir tepki verecek. Hani Beşiktaş'ı buradan bir yere götüremez belki ama seneye bir kadro değişikliğinde orada iyi bir bekin var yani en azından ve Türk statüsünde.
Hocam yani 5 yıldır yani Beşiktaş'ın sağ bekinde iki tane iyi oyuncu yoktu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hatırladığım kadarıyla.
Rozier vardı tek başına zaten.
Gökhan Gönül, Andreas Beck'ten beri böyle iki sağ bek iyi olduğunu ama şu anda formsuz.
Aynen. Aynen. Rozier de formsuz. Yani keser gibi.
Ghezzal'ını bekliyor hala. Öyle düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yani bir de Beşiktaş benim de çok beğendiğim Alexandru Maxim'i aldı.
Aynen. Ben de çok yani Süper Lig'de en beğendiğim Anadolu'da Anadolu takımları içinde en beğendiğim futbolculardan biri.
Her yerde oynar. Frikik atar, şut çeker araya. Yani Beşiktaş'ın 10 numaradaki o etkin oyuncusu Maxim'le doldurdu.
Aynen öyle.
Yani Beşiktaşlar bu en yani şöyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Ya kadro fena değil bence şu anda. Baktığın zaman sayısı var.
Onu diyecektim. Yani Beşiktaş sıkıcı son maçını izlediğini düşünüyorum ben.
Ya işte alışma süreci var vesaire falan da ben alışacaklarını düşünüyorum. Kadroda nasıl olur?
Amira Hadziahmetovic, Gedson,
Ortada Sayıs'le şey olur. Sayıs'la yeni gelen çocuk olabilir veya da Tayyip Talha olabilir.
Omar Colley olur.
Hani o üçlüden birisi olur.
Hı hı. Masuaku.
Solda Masuaku olur. Sağda Rozier oynar şu an bence. Onur Bulut bilmiyorum, emin değilim.
Hı hı.
Orasının dört dedik. Kalede yine Mert olur. Mert formda çünkü.
Mert olur. Gedson, Amir, Maxim, Cenk Tosun olur.
Hadziahmetovic, Maxim, Cenk Tosun, Ghezzal eğer ki ne olur belli değil.
Ya da Redmond olur.
Redmond her türlü olur. Hani ikisinden biri.
Hı hı.
İleride de Aboubakar olur.
Aynen.
Çok güzel kadro bence. Yani bu kadroya kötü diyecek adam hani stoper desen bence kaliteli bir stoper attı. Sol bek İngiltere Premier Ligi'nden gelmiş bir adam.
Yani hocam baktığımızda zaten Beşiktaş sezon başı Premier Lig kadrosuydu. Herkes Premier Lig'den gelme ama iş olmayınca, tutmayınca tutmuyor.
Aynen öyle. Tabii Premier Lig kadrosu. Ya kimler kimler geldi. Naniler geldi, Van Persie'ler geldi.
Yani.
Burak Yılmazlar şampiyon oldu yani <laughs> baktığın zaman. Şşt, sakin ol oğlum.
Hocam güzel değerlendirdik. Biraz ciddi bir program oldu.
Evet, ciddi oldu.
Beşiktaş puan kaybında bir ciddi muhabbetimiz oldu. Var mı hocam eklemek istediğin? Her konuya değindik, değinmediğimiz bir şey kalmadı.
Ben aynen öyle. Yani içeriye dışarıya her şeye değindik. Ben yine içeriye değineyim, kapatalım. Ben manşeti veriyorum.
Ver hocam.
İki kelime: YÖNETİM istifa.
Eyvallah. Ozi hocamın bu güzel manşetiyle
Manşeti verdim. Bir kere daha bu manşeti vermiştim galiba. Bu son maçlarda birinde.
olabilir. Yani puan kaybı olmuştur yine büyük ihtimal.
Ya ben her hafta puan kaybı olup da yönetimin gitmediği her hafta ben yönetim istifa manşeti vermeye, sen oraya hani ulan acaba aynı videoyu mu attılar falan gibisinden, ulan adamlar manşeti bile değiştirmeden video gönderiyor falan ama her hafta vereceğim bunu.
Manşet olarak
İster yaz ister yazma fark etmiyor.
Ozi hocam güzel bir manşetle kapanışı yaptı. Bizi TikTok, Instagram, Twitter, RVN Spor takip etmeyi, abone olmayı bedavadır. Abone olma tuşuna basarak bize destek olmayı. Her maçtan sonraki gün videolarımız var. Yeni içerikler gelecek. Dün de duyurduğumuz gibi bahis severler, iddia severler. Yeni içeriğimiz çok yakında. Beklemede kalın. Bu haftayı objektifi bitirdik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.